Bunları ikinci kata nasıl çıkaracağız acaba? Hemen terlikleri giydim. <laughs> Şu an tipim o kadar kötü ki size göstermek istemiyorum. Burası kapımız. Buradan girince ayakkabılarımız, buzdolabımız. Bunun içi çok pis, temizleyeceğiz. Şöyle bir askı. Burada dolaplarımız var. Odada dört kişi kalıyoruz. Önceden yurtlar iki kişilik olduğu için üç dolap var ama sonradan da şöyle bir tane dolap eklemişler. Bu da artık kimin dolabı olur bilmiyorum. Şu dolap benim dolabım olacak. İçine bakalım. Çok küçük. <laughs> Yani işte bol bol askı ve organizer'ı halledeceğiz. Şöyle bir tane panomuz var. Ranzalarımız bu şekilde. Böyle. Ben alt ranzada kalacağım burada. Bu sene üç senedir üstte kalıyordum. Şurası da yine çalışma masam, makyaj masam, bütün eşyalarımı koyacağım yer olacak. Böyle. Yani şunların sonradan geldiği belli oluyor zaten. Yurt önceden iki kişilikmiş. Kontenjanı artırmak için dört kişilik yapmışlar. Sonradan eklenenler böyle. Burası da böyle. Odamızın manzarası bakalım. Arka bahçeye bakıyoruz. Hamam arkası denen tarafa. İyi bence. Ön bahçeye bakmasından daha iyi. Şu an her yer çok pis ve çok dağınık. Şunların hepsi benim eşyalarım. Ilgın geldi, Ilgın eşyaları. Yerleşeceğiz. Bugün işimiz bu. Bir sürü temizlik işlerimiz var. Yatağımı halledeceğim. Emanette eşyalarımız vardı. Odamızın ortak eşyaları. Çamaşır askılığımız falan. Onları alacağız. Bakalım. Yatağımı hazırladım. Bu şekilde oldu. Bu yorganı dolaba kaldıracağım. Bu şekilde filmi de koydum. <laughs> Şimdi masamı hazırlayacağım. Masamı. <laughs> Orada daha çok iş var. Hello. <laughs> Hemen duş aldım Tuluma'ya girişmeden. Ee, çünkü çok kötü haldeydim. Hala çok kötü haldeyim. Kusuruma bakmayın. Şimdi dediğim gibi masamı toplayacağım.
Bununla başlıyoruz. Her yeri sileceğiz. Çok pis. Yani çok pis. Bakalım ne kadar sürede yerleşeceğim. Yani umarım çok yorulmadan hallederim. Biraz zor gözüküyor. Dolap da var daha. Kıyafetlerimi de yerleştirmedim ama önce buraya halletmek istedim çünkü ortalığı birazcık en azından şu poşetleri falan kaldırmak istiyorum. Bu arada ben bu sene dördüncü sınıfım. Onu da anlatayım. Ee, iki döngü oluyor bizde. Bir grup kadın doğumla başlıyor, bir grup genel cerrahiyle başlıyor. Ben kadın doğumla başlamak istiyordum ama alamadım. <laughs> Ders seçimi bizde çok sıkıntılı, yani sizin okullarınızda da öyle mi bilmiyorum ama hemen alamazsan doluyor. beş saniyede doluyor, on saniyede doluyor. Alamadım. O yüzden döngüm genel cerrahi döngüsü oldu. Üzülmüştüm başta. Sonra üst öğretmenim dedi ki genel cerrahi döngüsü daha iyi. O yüzden şu an biraz mutluyum. Sadece arkadaşlarımdan ayrıldığım için biraz üzgünüm ama olsun. Döngü olayı da öyle yani. Genel cerrahiyle başlayacağım. Heyecanlıyım. Zaten genel cerrahiyi de merak ediyordum aslında. Göreceğiz, pazartesi günü başlıyor. Bugün cuma. İki gün, üç gün takılırız. Sonra okulumuz, <laughs> derslerimiz başlıyor. Zaten bu sene vlog çekmek istiyorum. Aslında YouTube açma sebebim hem kendime anı kalması hem de sizi motive etmesi. Çünkü ben böyle videolar izlemeyi de çok seviyorum. Ne bileyim, tıp fakültesi vlogları izlemeyi sevdiğim için sizin de seveceğinizi düşündüm. O yüzden bu sene öyle bir hedefim var. İnşallah çok yoğun olmazsam çekerim diye düşünüyorum. Siz de beğenirseniz, izlerseniz. Bu şekilde. Buzdolabının şu parçaları o kadar pis ki bunları yıkamadan olmayacak yani. Onları yıkayacağım şimdi. Eşyalarımı yerleştirdim. En azından bu masa işini hallettim. Dolap için e, askılarımı bekliyorum. Onları emanete koymuştuk. Burası böyle oldu. Bu çekmecelerde işte kremlerim, lensim, şuraya makyajda göz, cilt eşyalarım. Şuraya da dudak malzemelerimi falan koydum. Zaten çok bir şeyim yok. Normal bakım eşyalarım. Lens suyu, güneş kremi, kremler, saç için bir şeyler falan. Bu şekilde. Buraya da takı kutum. Böyle takı kutuları çok iyi oluyor bu arada. Şu gözlüğümü şuradan alayım. Bunları böyle organizer'ı çok düzenli oluyor. Kameram, saatim vesaire vesaire. Bak bu da annemin ben daha tıp fakültesini kazanmadan aldığı bir bebek. Ben yani bu aslında. Şöyle şuraya bir tane organizer taktım. E, bu askılık şeylerimi koydum.
E, mutfak eşyalarımız da emanetteydi. Onları da aldıktan sonra burayı düzenleyeceğim. Termosum, küçük kaplarım falan işte. Şöyle bebek bir kesme tahtası aldım. <laughs> Soyacağım vesaire. Bu üst rafta da böyle biraz daha kitap, junk journal'ım, ders kitaplarım, ajandam, tabletim, teknolojik aletlerim var. Bu şekilde. Burası da böyle ıvır zıvır. Üstte de stetoskopumu koydum ve e, düzleştiricimi koydum. Çantalarımı astım. Onları belki alırım sonra. Şu an burası bu şekilde. Bu dolaba koyulacak. Şunu ee, şuraya koyacağım. Çantalarımı yerleştirdim sadece. Şu iki valizim hala dolu. Bunları yerleştireceğim. Ee, ayakkabılığımızı yerleştirdik kızlarla. Burayı halledeceğim. Bu şekilde kahve makinemi açacağım. En son halini yine çekerim zaten. Sude de geldi. Ilgın zaten Ilgın da yerleşti bayağı. Halledeceğiz. Şimdi emanet dolabından geçen sene bıraktığımız eşyalarımızı alacağız. Bunları böyle buraya koymuştuk. Kitleyebiliyoruz odalarımıza. Alacağız, götüreceğiz. Ay korktum bir an, tek kaldım. Saçma sapan. Diş laboratuvarını nereye yapmışlar bakın. Burada herhalde diş öğrencilerinin o ıvır zıvır uğraştığı şeyleri yapmaları için. De yani burası yurdun eksi katı. Gerçi başka alan yok muhtemelen, o yüzden yapmışlardır. Hemen yerleşelim. Bunlar kaldı. Parçacıklı parçacıklı. Uy.
Aa, ne oldu?
Hazine buldum.
Ne buldun?
<laughs> Bu ne?
Oha diyorsun.
Çorap.
Yine mi?
<laughs> Bu ne? Ilgın. Bitmedi. Bitmedi. Bir saniye. Allah kahretmesin. Her kimsenin rezilliğini şu an <laughs> bütün YouTube kanalım görecek. Kanka bir dakika bekle.
Daha ne çıkacak? O ne?
Çoraplık. Bitmedi.
Abi bu kızın çoraplarıyla ne alıp veremediği var. Daha çorap.
<laughs> Tüm çorap. Bitmedi.
<laughs> Bu ne?
Galiba çoraplarından nefret ediyor.
Kanka. Bir tane daha bir şey. Bu ne? Ilgın, bu şaka mı? Çorap. Bir tane daha.
Kız galiba çorabı.
Hazine bırakmış kız bana. Ha, bu simbomuzu bir yıkamak lazım. Pişiricimizi.
Hangisini?
Pişiriciyi. Dur dur. Bu da biraz tozlanmış gibi geldi.
Ha.
Saat on buçuk oldu. Ben daha önce çekiyorum. Yani tabii çok yerleşili oldu da sonra kızlar dışarıya falan çıktık. Çekemedim. Dolabımı da böyle yerleştirdim. Çantalarımı. Scrubs'larım, önlüğüm. İki tane önlüğüm var. Böyle ceketlerim. Çok fazla ceket getirmişim. Sığdık bir şekilde bakalım. Böyle çorap organizerları falan. Tabii şu an karanlık oldu bunlar. Hepsini organizer'a koydum. Artık herkes yerleşti sayılır. Bu şekilde. Kahve makinem, hemen kahve yaptım bile. Yani böyle. Odamız. Burada da ben. Şimdi artık bu videoları editlerim yetiştirebilmek için. Bu şekilde. Şuraya tekrar bir bakalım. Burası da işte böyle organizerler çok kurtarıcı oluyor. Bunların hepsi benim saç eşyalarım. E, fön makinem, düzleştiricim falan var. Buraya da bakım malzemelerimi koydum. Buraya böyle temizlik. Kitaplarım, teknolojik aletlerim. Mumum bile var. Hayatı romantize etmeyi seviyorum. Buraya avokado bile aldım. Avokadom. Bunu yarın kahvaltıda yiyeceğim. Böyle her şeyim oldu. Çok şükür.
Birinci sınıftan beri herkes çok merak ediyordu. Yurt turu, yurt turu yapar mısın diye. Ben de çok yapma taraftarı değildim. Ee, arkadaşlarımın eşyaları da çok hani ortalıkta olduğu için. Onların özel alanına saygı duymak amacıyla. Ama bugün hem taşınmada ilk erken ben geldiğim için e, boş halinde size çekebildim. Şimdi daha çok kendi alanımı göstererek böyle size bir oda turu yapmış olayım dedim. Yurdumuz eski, yani odalarımız da küçük. Tuvalet, banyo ortak. Yani bir sürü olumsuz özelliği var ama ben seviyorum. <laughs> Arkadaşlarımla, aynı bölümden arkadaşlarımla aynı odada kalıyor olmak bence çok güzel. Yurdun kurallarının esnek olması bence çok güzel. Okula yakınlığı çok güzel. K Y K mı, Hacettepe'nin yurdu mu? Bence Hacettepe'nin yurdu. Eğer hani burayı kazananlar varsa ben tavsiye ediyorum. Başvurmanızı öneririm. Bu video bu şekilde. Staj vloglarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.